Hayatımın en üzücü Minecraft videosunu geçen bölümde çektik arkadaşlar. Hem Bum Bum'u kaybettik hem dünyaları yok eden
üç bin mavi gözlü beyaz ejderha.
kaybın çok büyük biliyorum. Al istersen benim ejderham senin olsun. Dinlerse seni sana verebilirim.
Oğlum senin niye böyle kırmızılı kırmızılı düdüğün?
Çünkü ejderham al şunu.
Aa, yine mi? Yine mi ya?
Ya adam ne yapıyorsun Cacat ya? O koyu Cacat kaldır koy onu.
Bu bana saldırıyor.
Uzun zamandır dekor değişikliği de yapmıyorduk. Güzel oldu. Neyse, atacağınız her like biliyorsunuz ki evi tamir ettiriyor arkadaşlar. Bugün tekrardan gidiyoruz ve kendimize yeni bir ne yapıyoruz Cacat'ım?
Bum bum.
Eski Bum Bum'umuzun yerini tutmaz. Onu hepimiz biliyoruz ama sizlere ne sözü vermiştim? Bum Bum'un rengini değiştirecektim. O yüzden ilk şunu yapmak istiyorum. Biz seninle birlikte bir tane boss kesmiştik, hatırlıyor musun? Kumdan bir kalenin içinde tarihi bir eser. Bum Bum'un...
Evet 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 şu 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 şu.
Evet, evet, evet işte bunları atma. Evi umarım kırıp geçirmezler. Tekrardan bum bum yapmak istiyorsak lav canavarıyla kapışmamız gerekiyor.
A, o, e.
Bizim öldürdüğümüz o canavardan düşen madenler vardı, hatırlıyor musun? Evet, yaptığım araştırmalar sonucunda
Poseidon ama kumlu.
kum atacağız. Bundan sonra git o... Ya hayır, tamam. Seninki daha büyük.
Bir dakika, sen bana bir tekrar vursana, bir etki mi veriyor bana? Aa evet, bana bir etki veriyor.
Veriyorsun.
Bak bak, ver onu bana, sana vurayım mı onunla bir?
Aa, ben de diyorum neden?
Tuşlarım ters dönüyor.
Benim de tuşlarım ters dönüyor. Ben de diyorum beni rüzgar mı ileri itiyor diye anlamaya çalışıyordu. Vay be, bunu gerçekten güzel algılayabildi.
He.
Seni tebrik ediyorum. Bum bumu tekrardan yapabilmemiz için bir tane daha dinozora ihtiyacımız var. Diğer dinozorumuzu ne yazık kaybetmiştik. Cacat'ım, sen yapmak ister misin? Ya gidip bir tane ya D N A'sını alalım ya da gidip bir tane paketleyelim.
Nasıl yapıyorduk?
Hangisi?
D N A'sını almak daha kolay.
Bize küsmüş, farkında mısın? Böyle kuyuda köşede kalmış.
Evet evet, baksana şuna.
Ya diyor ki niye beni unuttunuz? Gel. Aldın D N A'yı alayım canım benim.
Aldım aldım.
Yani ben olmasam buraya X P bırakan da yok. Bağış yapan da yok. Cacat sen gerçekten çok kötü bir arkadaşsın. Sana sadece bu kadar.
elli iki level'ım var. İstediğini akıtayım oraya. Tüm şerif.
Bunları yanlış hatırlamıyorsam böyle koyuyorduk. Aldık D N A'yı. Tavuk nerede kardeşim?
Arkada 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 şeyin yanında. İki tane tohumumu yedi bu şerefsiz buraya gelene kadar.
Ah. O zaman bunu buraya koyuyoruz ve karşınızda bir tane daha dinozor yumurtası var.
Koy koy.
Koydu.
Saldırmıyor değil mi bu bize?
Ya şimdi bu, buna salata yapmamız gerekiyor.
Vurdum vurdum.
Bunu sahiplenmem gerekiyor Cacat'ım. Bunun için
Tamam, ben bunu sabaha kadar bayıltırım. Salata malzememiz var mı?
bir yemek bir dayak. Bir yemek bir dayak.
Vurdum. Bayıldı.
Bir yemeği verdim dayak. Dayak at. Tamam, teşekkür ediyorum.
Vurdum.
Bir tane daha verdim ve gel benim olacaksın.
Aha.
Şimdi Cacat'ın üstünde yürüyeceğiz. Oğlum al bakayım Cacat'ı.
Hayır ya, yürüme yürüme yürüme. Gel buraya yürü. Buraya yürü.
Cacat'ı kap, Cacat'ı kap, Cacat'ı kap.
Buraya yürü.
Gel buraya. Cat, o da senin.
Hey, gel şuraya. Bu sefer ben deneyeyim mi?
E, bence de bu sefer sen dene. Aşağı indir.
O zaman benimkini kaldırıyorum. Sen de seninkini gezme moduna al.
Kal. Aldım. Ama bak seninki inmiyor aşağıya.
Aa, benimki oradan inemez ki. Ay, bir hakkı boşa harcadım.
Ya in üst.
Gel buraya, beni takip et.
Hayır.
Işından. Çoğalacak mısınız?
Evet, çoğalacaklar.
Çoğalıyorlar mı? Aha.
Çoğalacaklar. Helal olsun Cacat, sonunda bir işe yaradın. Helal olsun.
Aa, seninkisi kazıyor.
Hadi bırak orayı yumurta. Bıraktı. Şimdi sizinle bir daha görüşmemek üzere arkadaşlar. Biz böyle kötü insanlarız. Biz Tremorzilla yapacağımız zaman yanınıza geliyoruz. Değil mi Cacat'ım?
<laughs> <laughs>
Bum Bum'u öldüren kılıcı hatırlıyor musun? Böyle hani bir sahne vardı, tam Bum Bum'a saplamıştı kılıcı. Hatırla.
He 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 he. Nether'daki yaratık, evet evet evet.
Evet, o kılıçtan yapabiliyoruz biliyor musun? Çünkü bizde onun madeni var. Yapalım mı?
İlk önce bum bum yapsak. Böylelikle bum bumla madeni dele dele gidebiliriz.
Hayır işte. Lav canavarını öldüreceğiz ya. O kılıçla öldürelim.
He, havalı olur. Bu ne ya?
Oo, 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 sevgili dostum, sevgili dostum.
Bu ne?
O elindeki de kaldırırsın.
Bu ne? Sen örs mü olacak? Ana kellesini aldık la.
Kafasını kesti. Hayır ben hiçbir şey yapmadım yani, sen bile bunu kesebildiysen ezik bir şeymiş.
<laughs> Ne demek ben bunu?
Neyse.
Ben de dünyanın en güçlü kılıcı üç bin var şu an.
Yanıma gel, vurma balı, yanıma gel. Bir dur, dur.
He.
Bir gözün gönlün açılsın.
He, gece girişi.
Bir de gel. Lan dur. Ya adam dur.
Ya görev adamıyım işte.
Şimdi on dördüncü kata kadar vur aşağı. Aha. Çok da vurma Cacat'ım.
Hazır mısın?
Hazırım. Koy.
Burada bir köylü sesi mi var?
Bana da yedi.
Ama neyse bas.
Oo, hayır, üstümüzde bir yer varmış.
Oo!
Bu ne?
Evet, bir yer varmış.
Lan çarpıyor. Bu ne?
O, bu, bunlar güçlü bir şey ha.
Cacom bu ne? Bunu eve götürebiliyorum.
Burası ne biçim bir mekan böyle?
Tam aradığım mekan işte.
Yok kırmasana. Belalı bir şeyler var belli ki burada.
Al, alıp eve götüreceğim.
Oh, o neydi?
Allah!
O, oy korktum lan.
Bizimkiymiş ya.
<laughs>
Oğlum bunu alır eve götürürüz. Halı olarak kullanırız. E şimdi...
Halı olarak kara büyü mü kullanacaksın?
Evet, yapacak bir şey.
Burak buraya gel.
Oğlum Tremorzilla orada duruyor.
Neredesin o? Şuraya bak.
Bu ne? Oo, bir koridor.
Aa! Sen galiba öldün az önce.
Elektrik çarpıyor.
<laughs>
Kazmam gitti ve elimde son bir kazma var. Onda da ipeksi dokunuş var. Cacat sence bunu kırayım mı?
Sonuna kadar kullan bence, yapacak bir şey yok.
Hayır oğlum, ipeksi dokunuş lazım oluyor. Hiç bulamadın mı hurda?
Hiç bulamadım şu an. Bir tane bile bulamadım. Oyundan kaldırmışlar sanki.
<laughs> Ben de bulamadım arkadaşlar. Doğru kattayız. on dördüncü kattayız.
Aa buldum lan, buldum lan. İki tane buldum lan.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Evet evet evet.
Neredesin Cacom? Cacom neredesin?
Ee, bilmiyorum, koridorlardan birinde.
Buldun mu yükseltme şablonunu?
Ee, hayır bu, bu, bu değil, bu değil. Ama ama aha, burada daha çok antik kalıntı da bulabiliyoruz.
Oo, evet biz niye buraya başta gelmedik Caco?
Evet, en başta buraya gelmemiz lazımmış o kadar kazmak yerine.
Git sandık bul bana kardeşim. Allah! Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz. Bak altınların yanına atıyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Aldım şablonu da buldum bu arada. Bir tane buldum.
Buldun, yükseltme şablonu buldun değil mi? Eminsin değil mi?
Buldum.
Şey değil yani, tasarım cart curt bir şey değil.
Buldum. Demirci şablonu buldum. Netherite yükseltmesi. Evet işte bu.
Heh tamam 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 tamam.
Tamam kardeşim benim, gel bunu çoğaltacağız. Şimdi yapacağımız tek şey, şuraya koyuyorsun madenleri. Hızlı bir şekilde koyabilirsin. Güveniyorum sana.
Piş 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 piş.
Şuradan evin yarım bloklarını da koyalım.
Hadi hadi be, hadi.
Evden bir parça kaldı mı şu kenardaki odunlardan? Şeye koyacağım da ısıtmaya.
Toprak var ama yok.
Toprakla ısıtamayız kardeşim benim.
Yanacak bir şey arıyorsun biliyorum ama yok.
Yapabilirsin kardeşim.
Neyse, aa tamam, sandıkta odun varmış, odun yakalım.
Tamam, bir tane netherite yaptım kardeşim bak.
Diğer yükseltmeyi sakın harcama, onu yükseltmemiz... Aman.
Harcadım. Harcadım Cacat'ı.
İkisini de mi harcadın?
Vallahi gittiler Cacat'ım.
Ciddi misin sen? İki yükseltmeyi de mi harcadın?
Vallahi Vallahi harcadım.
Çoğaltacaktık lan onları.
Sen gidersin dedim, yenisini bulursun bize. Bulmaz mısın?
He, kesin öyle yapmışımdır.
Kesin yaptın. Vallahi da billahi da gittin yaptın. Kardeşim tabii ki de öyle bir şey yapmadım. Şimdi bize bir tane demirci masası gerekiyor değil mi Cacat'ım?
Demirci masası, evet.
Evet, demirci masamız yukarıda.
Demirimiz var.
Elmas kılıcım var arkadaşlar. Yükseltme şablonum var ve bir tane de netherite koyduktan sonra netherite kılıcım oluyor. Bu kadar uğraş neden?
Çünkü dünyanın en güçlü kılıcı üç bin.
Bu kılıçtan kendine de ister misin Cacat'ım?
Sen bir kendine yap da ona göre yeterince elmasımız varsa bana da yapalım Netherite'la.
Cacat'ı, dünyanın en güçlü kılıcını görmeye hazır mısın? Şuna bir bakar mısın?
Aha, tamam tamam.
Bekle orada dur.
Ne yapıyorsun lan? Allah kahretmesin seni.
Oo! Ben de dedim ki aldığım salıyı ortaya koyacağım.
O bir dur, bir şey daha patladı.
Tam bunun ortasında otur.
<laughs> Altında mavi mavi.
Aa!
Gördün mü?
Aa evet. Hazırsan. Oy!
Aa!
Oğlum. Çok güçlü. Yapayım mı sana bir tane?
Evet evet, ben ne istiyorum ondan? Ben ne istiyorum? Boş ver, harca gitsin Netherite'ı. Hiçbir şey olmaz.
Avcunu yala. Senden dolayı bum bum öldü Cacat. Hep senin sorumsuzluğundan dolayı, hatırla.
Benimle ne alakası var? Senin üstündeydi bum bum.
Bir tane daha netherite'im varsa vallahi yaparım. Bak bir tane hurdamız eksik. Oradan üç tane çık.
Hayır yok.
Gerçek.
Hepsinin içine koymuştum.
O zaman şansına küs, ne yapayım? Gel lav canavarını çağıracağız, gel. Aa dur, çağıramayacağız. Kemik var mı sende?
Ne kemiği? Ejderha kemiği mi?
E, hayır hayır hayır. O kadar dinozor öldürdün ya.
Hayır. Dinozor.
Dev kemiklerde
E şu Heavy Bone. üç tane var bak bunun içinde.
daha fazla ihtiyacımız var. Katliam yapacağız. Hadi kılıç, iki saat seni böyle çekip bekleyecek miyiz? Ha? Vur bakayım şunlara.
Çok güzel, çok havalı be.
Ölün. Cacat'ım çıkar şunların kemiklerini. Yok mu kemik? Hayır ya, nasıl yok ya?
Kemik yok. Aa!
Nasıl yok kardeşim benim? Oğlum kemik istiyorum. Ha çıktı. Beş tane oldu Cacat'ım.
Kuşlardan çıkıyor mu? Tamam tamam, mor kuşlardan çıkıyorsa tamam, güzel.
Aynen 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 aynen. Gel bambamlardan var.
Hadi bakayım.
iki yüz volt yemeğe hazır mısın hayatım?
Sen ona vurana kadar.
Aynen böyle.
Oha! Aa! Bunlar güçlüymüş.
Cacat'ı. Bunlar çok güçlü kardeşim benim. Sen ne sandı? Ama lütfen yanma. sekiz oldu. Tamamdır.
Geliyorum, geliyorum.
Şuraya bir tane crafting table atıyoruz. Bak şimdi.
Dur, ben siz yapma. Ben direkt o zaman kuleye doğru çıkayım.
Neredesin?
Ha, yanındayım.
Ay, tamam yaptım. Gel ilk önce.
Bunu en son birbirimize vermeye çalıştığımızda ne olduğunu hatırlıyor musun? <laughs> O eşyayı ortaya doğru çekiyormuş.
Kayıp gitti. Gel.
<laughs> Dedenin şeyi, sopası.
Haydi o zaman bismillah.
Dur, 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 dur. Aa evet, oluyormuş.
At. Evet oluyor, gel. Gel buraya.
Direkt burada vurabiliyor muyum? Direkt burada vurabiliyorum.
Bence vur. Vur. Vur, beni düşürdü.
Bir şimdi bunu nasıl halledeceğimizle ilgili bir fikrim var mı?
Sen güzel dondurdun. Güzel dondurdun. Tamam ben de rüzgar atacağım ona. Rüzgar atalım işte.
Aa, yap bir şeyler.
Benim aklımda çok manyak bir şey var. Bunu burada tutalım mı?
Nasıl bir şey?
Benle birlikte dünyayı...
E, tamam ne güzel, vur, uzaktan vurabileceğim. Aha evet, orada durmuyormuş.
Hay... Dü...
Orada durmuyormuş.
Ben öldüm, dünyaya gel. Dünyaya gel. Başka bir fikrim var. Bunu öldüreceğiz. Allah kahretsin. Dondurdu beni. Bunu öldürürsek eğer kardeşim benim.
<laughs>
Ne olur Cacat'ım? Ne olur?
Bunun dondurma büyüsünü alabiliriz.
Evet ve onun doldurma büyüsünü alırsak ne olur Cacat'ım? Göremiyorum ama hadi.
Büyük şeyi dondurabiliriz.
Öldürdün mü?
He.
Nasıl becerdin?
Neyse ki ben varım hayatım.
Neyse ben de seni öldürdüm. Bunu alacaktık arkadaşlar. Unuttuk.
Şimdi bunun nasıl kullanıldığını bir test edelim mi?
Hazırım.
Fokus.
Tamam.
Pokus.
Onu lav canavarını şey dondurarak öldüreceğiz.
<laughs>
Bence başarabiliriz. Cacım yürü, geri gittik, geri gittik.
Evet.
Oo, üf.
Üflüyorum. Buradan yeter mi ama?
Bak onu düşüreceğim aşağı. Dur dur dur, boşa kullanma.
Altındakini kırabilir misin?
Ya sen de rüzgar at. Sendeki daha büyük fırtına.
Ee, al.
At fırtınayı. At düş. Aha atladı.
Aha dur dur dur.
Şşş.
Atladı yere atladı. Çekil önümden çekil. Aa.
Çekildim, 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 çekildim. Doluyor mu? Vur vur. Aa doldurdun.
Aha dondurdum.
Doldu.
Dondurdum.
Doldurdun. Helal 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 helal.
Aa çözüldü geri.
Helal. Ben de o sırada bekle.
<laughs> Vur vur vur.
Şunu şeyle vuracağım.
Sen de yaklaş vur.
Aa, hadi. Oy.
Vur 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 vur.
Fena vurduk. Hadi doldurdun. Doldurdun. Yaptın Cacat'ı.
Aa hitbox'ını bulmak çok zor. Canım az öleceğim. Aa.
Ölme ölme ölme. Ölmezsin ölmezsin. Uf.
Aha dondu yine. Keşke dünyaları yok eden üç bin mavi gözlü beyaz ejderham da görseydi bunları.
O zaman son vuruş geliyor.
Tekrar.
üç, iki, bir. Ve izleyin.
Çok vuruyor.
Öldü.
Senin silah çok vuruyor.
Ve öldü.
Aha.
Ama yukarıdan şey pislik. Konma lan hazıra. O bizim yemeğimiz.
Bum bum şu an kendisi öldürmüş gibi bir şey yapıyor.
Cacat. Evet. Cacat dur dur dur. İşte bunlara ihtiyacımız var. Tamamdır. Gel Cacat kardeşim. Aa.
Aldın değil mi tüm eşyaları? Bir şey kalmadı.
Şunların hepsini toplamamız gerekiyor. Dur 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 toplayamadım. Üç tane onlardan eksik, lütfen rica ediyorum. Evet. Yeni bumbumumuz için arkadaşlar yumurtası hazır. Bak elimde Cacat kardeşi.
Şimdi of, radyasyonlu yere gideceğiz. Bir ton radyasyon bombası yapacağız ki yedireceğiz. Aa!
Cacom yeşillenmiş.
Gel gel gel.
Ya bak bu zehirler.
Ee, yeşillendim. Aa!
Arkana bak Cacat. Arkana bak.
Aa! Bu mu vuruyor bana?
Bu arkandan sana bir bomba attı.
<laughs>
Atmasını görmen lazımdı. Junior Bum Bum'u burada patlatalım mı? Şuraya şöyle...
Burası güvenli duruyor. Şunların içerisinde sıvılar var Burak'a.
Oo, hayır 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 hayır. O zaman biz bunu nerede... Ya duş bombası mı?
Aa! O!
Sen ne yapıyorsun adam?
Yine çukur bir yer yapalım. Oranın içine gömelim bombamı. Üstüne de bombayı atalım.
Kardeşim bomba etrafın içinden geçiyor. Beklemekle olmayacak.
Çok açım, ne yapayım?
Bumbumu koyacağım yere de şey koymazsın.
E gel şurayı bir yere koy bombamı ya.
Cacat kendine çok iyi bak.
Ne oluyor? Ya Allah seni kahretmesin, nükleer bu. Haber verilmeden yapılır mı?
Ev...
Seslere bak.
Bumbumun çıkması gerek. Bum bum geliyor arkadaşlar.
Evet, çıkması gerek.
Evet. Yeni bebeğimiz. Aa bak orada doğdu, görüyor musun? Küçücük bir şey.
Ben sadece en son beyaz bir ışık gördüm.
Aa aşağı düştü.
Geri kalanı sende Burak'a.
Bum bum, yeni bum bumumuz çıktı arkadaşlar. Şimdi onun rengini turuncu yapacağım. Ama öncesinde bence bebek haliyle onu dans ettirmeyi deneyelim.
Aa sonunda be.
Aa açtık.
Lan niye açıyorsun? Sonunda be.
Girdi Cacat. Şimdi bunu sahiplenebilmemiz için, büyümesi için birazcık buralardan ona bir nükleer varil toplamamız gerekiyor. Nasıl yapacağız kardeşim?
Bu uranyumlarla yapamıyor muyduk? Bir şeyle craftlayabiliyorduk onu sanki ya.
Cacat hook at, kaç buradan. At hook'unu.
Aa hook hook hook. Tamam.
Hadi.
Feleğim şaştı o kadar ya.
Beni çekme.
Ben seni çekeyim galiba. <laughs>
Beni çekme ada. O az önce bize nükleer atan adam vardı ya. Varil atan.
Oo!
Onun D N A'sını alsak aslında çocuğa paso yedirirdik bunlardan.
Evet o burada. Ah doğru diyorsun. Ç- çubuk.
Çubuk çıkar. Allah aşkına çubuk çıkar. Şunun çubuğunu alalım. Çocuğa sınırsız yemek yaparız bunun sayesinde.
Gel buraya gel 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 gel.
Al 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 al. Aldı mı?
Tamamdır, öldürebilirsin. Öldürebilirsin.
Öldürüyorum kardeşim benim. Tamamdır. Teki yedi. Ama aa bu atmıyor Cacat.
Hayır ya, ondan değil miydi?
Ya fırlatmadı ki.
Dur o zaman başka çubukları alıp geliyorum, deneriz. Bu Creeper zımbırtısı için bir işe yarıyor mu?
Aha. Aa, hayır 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 dur dur dur.
Olsun, aldım D N A'sını.
Ya almasan olurdu.
Evi patlatmaz değil mi bu?
Hayır, yapma.
<laughs>
Biz geçen bölümde ne öğrendik? Tremorzilla'lar arkadaşlar dans edebiliyorlar. O zaman bizim yavrucağı burada çıkartıp şuraya bir tane plak koysam. Ya!
Aa, şu tipe bak.
Küçük abi bu yeni bu bu buzla dans ediyor arkadaşlar.
<laughs>
Yok mu böyle tatlılığına bakar mısınız ya? Seni yerim. Cacat bunu acaba hızlıca büyütmesek mi? Bu biraz küçük mü kalsa?
Bunu bu boydayken renk değiştirsek ya.
O zaman like attığınızı düşünüyorum ve hiç yapmadığımız bir bum bum yaptım sizlere.
Oo. Bu turuncu oldu.
Evet turuncu bum bum.
E bu çok havalıymış.
İstiyorsa... Evet bunu hiç yapmamıştık işte. Baksanıza şunun tatlılığına. Dünyanın en tatlı yaratığı. Cacat'ım al yedir.
He.
Al yedir, belki seni olmayı ister. Şu an sahibi yok onun.
Zaten iki tane var. Bunda da kimsenin olmaz. Oy ye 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 sen büyükler büyüyünce dünyalarımı yok.
Hadi bir tane daha yedir.
Aa oldu.
Oldu. Oldu. <laughs> Senin oldu.
<laughs>
Turuncu olunca kankanı çekti anladığım kadarıyla.
Ya tabii. Ne sandın?
Ben bunu hissetmiştim.
Dünyanın en zengin olacağız. Fotoğrafımızı çek.
Çekiyorum. Çektim.